Merhaba arkadaşlar. Örneğimizde AB aralığında üçgen yayılı yük etki eden AC kirişinin kesme ve moment diyagramını inceleyeceğiz. Bu gibi sorularda üçgen yükün ilk önce merkez noktası ve bu merkez noktada etki eden tekil kuvveti hesaplanmalıdır. Dik üçgen formülüne göre ağırlık merkezi alt kenarın 3'te 1'i oranındadır. Örneğimizde metre başına 45 kN olarak belirtilmiştir. Düzgün yük olsaydı 45 çarpı 6 ile toplam kuvveti bulmuş olurduk. Dik üçgen olduğundan ikiye bölerek dikdörtgenin yarısını bulmuş oluyoruz. Yayılı yükü tekil bir kuvvet haline getirdikten sonra tepki kuvvetlerini hesaplayabiliriz. Hareketsiz kirişimizde moment A noktasında 0 olacağından C noktasındaki tepki kuvvetini hesaplıyoruz. Ağırlık merkezini ve tekil kuvvete döndürmemiz bu açıdan gerekliydi. Aynı şekilde ağırlık merkezinin C'ye olan mesafesiyle oranlayarak A noktasındaki tepki kuvvetini hesaplamış oluruz. Artık noktalar arasındaki denklemlerimizi oluşturabiliriz. AB aralığı için herhangi bir x mesafesinden kiriş kesersek yayılı yükün kesilen taraftaki dik kenarına y dersek y'nin taban uzunluğuna oranı ile metre başına düşen yükün toplam uzunluğunun oranına eşitlediğimizde y 7,5x cinsinden yazılır. Büyük dik üçgende yaptığımız gibi kesilmiş üçgenin toplam tekil kuvvetini bulmak için formülümüzden kısa kenarla uzun kenarı çarpıp yarısını alıyoruz. Kısa olan kenarı y olarak yazmıştık. Y'nin yerine 7,5x yazarak sadeleştirdiğimizde kesilen üçgenin tekil kuvvetini oluşturmuş oluyoruz. AB aralığında kesme kuvvetini bulabilmek için zıt yönlü kuvvetleri birbirinden çıkartıyorduk. A tepki kuvvetinden bulduğumuz F kuvvetini çıkartılarak kesme kuvvetini yazarız. AB aralığındaki moment için A momentinden F tekil yüklü moment çıkartılır. Dik üçgende ağırlık merkezi uzun kenarın 3'te 1'i olduğunu söylemiştik. F kuvvetin X'e olan uzaklığı da x bölü 3'e eşittir. Moment kuvvet çarpı yol olduğundan x cinsinden yazdığımızda F kuvvetini ve yolu yazarak sadeleştiriyoruz. BC aralığında herhangi bir x mesafesinden kestiğimizde kesme için yayılı yükün tamamı dahil edildiğinden A tepki kuvvetinden yayılı yükün tekil kuvveti çıkartılır. Moment için A'nın X'e göre momentinden yayılı yükün X noktasına olan momenti çıkartılır. Yayılı yük ile kesilen X noktası uzaklığını bulmak için toplam X uzunluğundan ağırlık merkezine kadar olan uzaklık olan 4 metre çıkartılır. X arasındaki moment mesafesi x eksi 4 şeklinde yazılarak denklem sade şeklini alır. Kesme diyagramı için AB aralığındaki denklemde x 0 için 75 kN, x eşittir 6 için eksi 60 kN olarak bulunur. Kesme grafiğinin 0 noktasından geçtiği mesafeyi bulabilmek için AB aralığındaki kesme denklemini 0'a eşitleyerek x değerini buluruz. Bulduğumuz bu değer kesme noktasının A noktasına olan uzaklığıdır. Kesme kuvveti BC aralığında eksi 60 kN olarak sabittir. Moment diyagramı için moment AB denklemine göre x0 için 0, kesmenin 0 olduğu 4.8 için 221,8 kNm, X eşittir 6 için de 180 kNm olarak hesaplanır. Moment BC denklemine göre x6 için 180 kNm, x9 için ise moment 0 olmaktadır. Kesme diyagramını çizersek A noktasında 75 kN'dan B noktasına eksi 60 kN değerine, B'den C noktasına kadar olan mesafede kuvvet olmadığından eksi 60 kN eşit olarak dağılır ve grafiğin oluşturduğu alanları tarıyoruz. Kesme grafiğinin 0 noktasını kestiği nokta 4.8 metre olarak çizilir. Moment diyagramını incelersek A noktasında 0 moment, kesmenin 0 olduğu 4.8 noktasında ise 221.8 olarak maksimum değere ulaşıyor. B noktasında 180 kNm'ye, B noktasından C noktasına doğrusal olarak 0 kNm olarak hesaplanıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.